Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün erikle nefis bir tarifi paylaşacağım sizlerle. İki hafta önce erik almıştım. Bayağı bir mayhoş ekşi bir tadı vardı. Benden başka kimse yemedi. Ben de tüketebildiğimi tükettim, tüketemediğimi de israf olmasın diye bu tarif içerisinde kullandım. Tarif şahane oldu. Bunu sizlere öncelikle hazırlamadan ilk başta belirteyim. Aslında tarif etle hazırlanıyor. Malum erik pahalı, et de pahalı. İkisini bir arada kullanamazdım. Büyük boy bir tane kuru soğanı doğrayıp hazırlıyorum. İki tane küçük boy kapya biber, bir tane yeşil biber kullandım. Eriği bir de böyle deneyin diyeceğim tariflerden birisi oldu. Mayhoş lezzetiyle ekşi sevenlerin favorisi olacağını düşünüyorum bu tarifin. Yemek olarak meyve olarak tüketilenden daha farklı oluyor biraz lezzeti. Mayhoşluğu aynı fakat yemek olarak çok ayrı bir yerde. Bir kahve fincanı kadar zeytinyağı, sonrasında kuru soğan, kapya biber, yeşil biberi tavaya ekledim. Malzemeleri soteliyorum. Bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık ekledim. Salçayı da iyice malzemelere karıştırıyorum. Sonra iki yüz elli gram eriği ilave ettim. Bu aşamada izleyenler çekirdeklerini çıkartmamışsın, nasıl yiyeceksin diyenler olabilir. Ben sizden önce söyleyeyim. Baharat ve tuz ekledim. Baharat olarak kimyon, karabiber, pul biber ilave ettim. Bir çay kaşığı da tuz. Normalde erik turşusu da hazırladığımızda zaten çekirdeğiyle hazırlıyoruz. Lokum gibi yumuşacık olduğu için hiçbir şekilde çekirdeğinin ziyanı ya da bir sıkıntısı olmuyor. Hemencecik ağızda ayrılıyor. Bir yemek kaşığı kadar az önce bulgur ekledim. Bir su bardağı su ilave ettim. Orta ateşte erik kavurma tarifini pişireceğim. Erik tatlı olmadığı için hiçbir şekilde erikten yemek olmaz diye düşünmeyin. Çok fazla mayhoş olduğu için güzel, lezzetli oluyor. Tarif hazır. Görüyorsunuz son halini. Ocağın altını kapatıyorum. Yaklaşık beş dakika kadar bekleteceğim ve servise alacağım. Hazırlamış olduğum tarifin son hali.
Servis tabağına alıyorum. Gerçekten eriğin en güzel hallerinden birisi. Pişmiş lokum gibi lezzeti. Üzerine bir miktar bir parça maydanoz ilave edip afiyetle yiyeceğim. Hepinizin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlerle paylaştım. Umuyorum ki sıkılmadan izleyip tarifi beğendiniz. Bu tarifi izlerken ne gerek vardı diye hiç düşünmeyin. Ben evdeki bir parça eriği değerlendirdim. Sizler de bu, bu şekilde kalmış meyvelerinizi değerlendirebilirsiniz. Zaten biraz pörsümeye gelmişti. Hafif kötü olmaya dönmüştü ve şahane bir lezzetli yemek hazırladım. Sizler de benim gibi bu tarz tarifler hazırlayabilirsiniz. Başka pratik tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.